Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüzde yepyeni bir serimiz daha. Bu aralar sürekli bir seri çıkartıyoruz aga. Bir serimiz daha. Selamlar diyelim. Dostlarım bu video gerçekten çok hoşuma gitti benim. Hazırlarken çok eğlendim. Umarım sizler de izlerken eğlenirsiniz. İzlemeden önce hemen şöyle diyeyim. Kanala yeni geldiysen hemen aşağıda abone oluyorsun. Yan taraftan bildirimleri açıyorsun. Bana destek olmak için çok güzel bir like, enfes bir yorum bırakıyorsun. Dostlarım özellikle like bu sefer çok istiyorum. Çünkü bu serinin gerçekten gündeme gelmesini istiyorum. Bu yüzden like atarsanız çok sevinirim. Olayı bilmeyen için ufaktan bir anlatayım, zaten kimse bilmiyor. Burada gördüğünüz tam 13 tane araba şu yolda hızlı bir şekilde gidecekler. Fakat bu sefer mesela buna benzer bir serimiz var. Biz 5 ton kayayı arabanın üstüne atıyoruz yani böyle. Zaten birkaç gün önce atmıştık böyle bir nasıl diyeyim 5 ton atıyoruz hani amcaoğulları falan diyoruz. Espri yapıyoruz. Onun gibi düşünün. Fakat bu sefer bayağı sert gelen yukarıdan kayalar olacak. Şöyle görüyoruz değil mi? Bu küçük küçük olduğuna bakmayın. Arabayı var ya alıp uçururlar. O arabayı biz hızlı bir şekilde geleceğiz. Bunlardan kaçmaya çalışacağız. Gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Bakalım arabalar nasıl performans gösterecek. Ben de merak ediyorum çünkü bu bildiğimiz serilerde değil aga. Bu bayağı zorlu olacak ve ilk olarak Minnoş'ta her zaman gibi oyunun ilk arabalarını ilk seride yapıyorum. Daha sonra modları geçiyorum. 1000 like'a gelirse de modlar ticarileri yapılır diyoruz ve yürü bakayım Minnoş, bakalım neler yapacaksın. Minnoş'a pek güvenim yok bu konuda ama bakalım. Şimdi burada ya çok hızlı olmalı lazım arabanın ya da çok yavaş olmalı lazım ama ben sürekli dip gaz gideceğim, bakalım neler olacak. Ha, ilk seriden kaçtık mı? Kaçtık vallahi, ilkinden kaçtık. Anam Minnoş yavaş olduğu için geçti lan şaka maka. Abi Minnoş'a şey yaptılar lan, torpil geçtiler. Sen ciddi olamazsın ya. Minnoş geçti lan. Adam sırf yavaş olduğu için geçti. Vay arkadaş, <laughs> kayalardan kaçıp uçuruma atlayan koca yürekli Minnoş'a bir helal olsun alırım. Aga o ne oldu şimdi? Neyse geçenlere belki bir şey yapar şurada. Şurada kal bakın. Geçenlere bir şey yaparız. Adam sırf yavaş olduğu için geçti ya. Böyle bir şey olamaz ya. Hadi sen geç bakayım dayı. Bu da çok hızlı, bakalım ne olacak. Üf, biraz bağırıyor bu. Umarım ses çok bastırmıyordur beni. Neyse 2 dakikada bitecek zaten, o yüzden sıkıntı yok. Basabildiğim kadar hızlı gideceğim yani, gitmeye çalışacağım harbiden. Heyelan gelmeden kaçmaya çalışacağım diyecektim. Allah. Fena geldi aga. Fena geldi. Harbiden fena geldi. Çok fena geldi. Bayağı yüzdüler bizi aga. Anam geç. <laughs> Sen niye vuruyorsun lan? Bu bayağı güzel oldu ya. Bu bayağı iyi oldu aga. Ben bu heyelan modunu sevdim aga. Vallahi çok hoşuma gitti. Bir de geçemeyen arabalar ne yapar biliyor musunuz mu? Dur. Gel. Şurada benzin istasyonu var ya. Her zamanki gibi bir benzin ısmarlayalım. Gel koçum gel. Araba paramparça oldu gel. Oğlum taşı bırak taşı. Gel sana benzin ısmarlayacağım lan. Benden lan benden gel. Manyak ha, iç iç. Al iç buradan. <laughs> Taşlarda daha az hasar almışlar ama olsun. Yapacak bir şey yok. Kiminin doğası kiminin taşı değil mi yani? Aa bir dakika. Ha, biz bunu ne yapacağız biliyor musunuz? Öldükten sonra burada bırakacağız mecbur ki. Yoksa yenilediğimizde orada gelecek. Dur. Hadi bakayım. Şimdi bu dede.
Yürü bakayım. 2-3 yere yenilemek zorunda kaldım. Gitmedi abi. <laughs> Taşlar şuradaki çıkıntı var ya, oradan sonra gelmeye başlıyor. Bayağı gelmeye başladı. Aa, bu geçti. Oh, bu minnoştan da yapma yapma. Oo, iyi kaçtı. Vallahi iyi kaçtı. Hiç belli olmaz abi nasıl gelecek. Taşlar yavaş. Allah ya, yapma. Benden kaynaklı mı düştü? Ya galiba benden kaynaklı düştü. Bir daha yapacağım o yüzden. Yukarı bakarken sola basmış olabilirim. Bir daha. Hakkını yemeyelim aga. Hakkı önemli. <laughs> Kimsenin hakkını yemeyelim. Köftelerin Brüksel arabası. <laughs> Of, geçti. Allah, bu sefer burada yedi. Daha demin burada dayak yememişti. Geçtik mi? Vallahi bu da yavaş oldu, geçti. İyisin iyisin. Demek ki neymiş bu seride yavaş arabaları yapacaksak sona doğru da birkaç tane koymamız gerekiyormuş. Şuraya da falan da koymamız. Yavaş lan, dur artık. <laughs> Abi adam kaya kaya ta nerede bak. Frene nerede basmışım ben bak, hala burada. Arabaya burada frene basmışım. Orada durdu ya. Arabanın freni gerçekten çok güzel. Biz geçen gün otobüsü şey yaptık ya. Freni tutmaz araba yaptık ya. Bu ondan daha kötü. Keşke bunu yapsaydık. Bunu hiç freni tutmuyor. Onun freni olmadığı halde gene durabiliyorduk. Bunun freni var ama durmuyor. Kayan araba geç. Şimdi eskilerden aga. Severiz. Dedelerden bugün gittik. Gene her zaman gibi. Burada ha bir de şular var. Bu polis şey kaplama modu bu iki arabada var. Bu oyunun arabalarıyla karışmışlar. Yapacak bir şey yok. Bunları çıkardım ben de. İkisi güzel. Polislerimiz de bu konuda şey olacak, biraz sıkıntı olacak. Keşke öyle yapmasaydık ya. <laughs> Niye ben öyle yaptım ki? Neyse, araba yapacak bir şey yok. Oyuna yapılan mod, ne diyeyim aga. Gel bakayım. Allah, dur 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 dur. Gidiyor mu? Gidiyor. Allah, dur dur dur. Lan dur lan. Of. <laughs> Abi geçti mi? Geçti. Ben onu bunu bilmem. Dur lan dur, nereye gidiyorsun? Geçti aga. Yalansa doğru da chat. Gene iyi araba geçti ya. İkinci turda buradan yukarı doğru mu yapsak be? Ne diyorsunuz o işe? Şuradan bir yerden başlarız aga. Yukarı doğru gideriz bak. Aa, olabilir, neden olmasın? Bak ikinci turda ne yapalım biliyor musun? Geçen arabaları, eğer çok araba geçmez ise, eğer çok arabası geçer zaten bir şey yapamayız da. Geçen arabaları şurada tutalım, tamam mı? Büyük ihtimalle zaten çoğu araba geçmeyecek de. Böyle 5'ten fazla araba geçerse yapmayız ikinci turu. 5'ten az araba geçerse, ki 3 tane araba geçti ama. <laughs> Ne diyelim? Neyse, duruma göre bakarız. Eğer çok araba geçmezse burada ikinci turu da yaparız. Değişiklik olsun. Dayıcım sen çok hızlı bir şeye benziyorsun. Bak bu araba öyle şey durduğuna bakmayın, tamam mı bak. Bu araba oyunun en hızlı arabası aga. En hızlı arabası, tamam mı? Bunun bir modeli var. Uçuyor uçuyor. Öyle böyle değil. O yüzden hızlı bir şekilde başlayalım bakalım. Yavaş lan yavaş.
Hadi aslanım. Baksanıza daha bu taşlar gelmeden geldi bile. Gidersin. Hadi aslanım, gaz kesmek yok. Yapma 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 oğlum, yapma ya. Of, fena vurdular. Dede bize vurdular. Dede bizi dövdüler aga. Dede. <laughs> Ulan of, araba ne biçim ne hale geldi. Vay arkadaş. Araba çalışır mı? Bakayım, çalışmıyor. Çalışsaydı iyiydi. Aga Hudson Hornet ya. Bilenler bir yoruma yapıştırsın, Hudson Hornet nedir? Herkes bilmez aga. Harbi herkes bilmez ama bilenlerin gözü yaşlı. Vay aha, kapısı düştü. Kapı niye düştü lan? Var mı yedek kapı isteyen arkadaşlar? Orada yedek kapı var. Bir tane de kaput bırakayım size isteyenler için. Neyse gel. Gel dedim, gel senin de bir tane benzin ısmarlayayım da sana. Bir litre benzin iç gel. Uzun yoldan geldin zaten. Gel. Lan dur, yavaş gel. Dede gelmeden önce daha sağlamdı gibiydi ya. Oğlum yanarken lan benzine yanarken mi gelinir lan? İnsan Arap öğren. Arap yanarken benzine mi gelir? Neyse yanıyorsun. Dede amca. <laughs> Gel. Polis arabalarımızdan olan. Hadi bak. Haydi bak. Gene unuttuk ya. Eyvah dur lan dur, nereye gidiyorsun? Vay arkadaş ne biçim bir modsun ya. İkide bir zıplıyor zıplıyor diye. Aa, geçemeyen arabaları orada taşların önüne mi koysak lan? Her dakika daha kesinler. Ama çok FPS yerler. Neyse yapıştır bakayım dur. Öne geleceğiz, önde başlayacağız dostlar. Aynı olsun diye. Yapıştır bakayım. Keşke şuradan falan başlasaydım da. Daha iyi olurdu. Eşit olmadığı gibi hissediyorum kendimi. Buradan geçti. Allah. Gidersin. Şurada bir boşluk varmış. Keşke buraya da doldursaydım birkaç tane. Neyse yapacak bir şey yok. Geçti mi geçti aga. Vallahi geçti. İyisin iyisin. <laughs> Eğer çok araba geçer, az araba geçemezse onu da ikinci tur yaparız. Az arabaları buradan bayır yukarı iteriz. Nasıl fikir, güzel. Bence güzel geldi. Allah polisimiz de güzel geldi. Ona baksana ne güzel yamulmuş tampon. Neydi bu? Çamurluk mamurluk gitmiş. İyisin iyisin, sen de iyisin. <laughs> Ve oyunun çakma Ferrari'si bence öyle gözüküyor. Aç buradan. Arabanın motoru burada. Ama öndeki şeye basınca burası açılıyor. Aha oyunu açın yakaladım bak. Buradan kapı da açıyordu değil mi? Başka bir düğme yok. Anam. Bu neymiş? Aga burada düğmeler falan var. Bu ne? Sport mu port neyse.
Yürü bakayım. Oy. Oha. Gelmeden geçer. Gelmeden geçer, zıpla hadi gider. Allah. Düşme düşme. Ya yoldan düşme ya. Yoldan düşmese geçti sayacaktım ya. Aga be. Mega Big Boy. Bunu 15 araba yapacağız aga, anlaşıldı. Vay arkadaş. Harbi iyi gidiyordu ama. Harbi iyi gidiyordu var ya. Harbiden iyi gidiyordu. Olmadı. Gel. Gelebiliyor mu lan? Gel sana da bir benzin ısmarlayayım. Daha 3 tane arabaya benzin ısmarladık. Has kadro. Artık 3 arabaya her lak 1 litre benzin olsun. Hadi bak. İyisin, iyisin. <laughs> Bu dakikaya kadar izlediysen kendini belli et bakayım. Hadi bak. Bir şeyler yaz kafana göre. Sana bırakıyorum aga. Şimdi 6 tane arabamız kalmış. Değil mi? 6 arabamız var. Ulan keşke birkaç tane daha çıkarsaydım ya. Çok hoşuma gitti ya. Dayıcım yapıştır. Hadi bakayım. Aslında bunu sirenleri yakıp öyle gitmek lazım mı? Nasıl yakılıyor bilmiyorum. CTRL M miydi? Öyle bir şeydi ya. Aha bunlar gelmeden geçti. Aa, geçti vallahi, geçti geçti. Allah. <laughs> Ya yoldan dur, bu olmadı. Bunu bir daha yapacağım. Yoldan çıktım. Ama yoldan çıkmak da bir şey değil mi? Neyse o sayılmazdı. <laughs> Bir daha. Bak burada şurada zıplıyorlar ya. Allah. Ha geçtim. Uy, gene yoldan çıktım. Bu sefer ben değil ama. Arabanın tekeri kırıldığı için yoldan çıktı. Vay arkadaş ne güzel uçtu ya öyle. Heh. Kötü oldu. Harbi kötü oldu. Çok fena vurdular. Kardeş yakışır mı size böyle vurmak ya? Ayıp değil mi ya? Ayıp değil mi? Ne biçim vuruyorsunuz lan? Ha? Böyle vurulur mu? Gel polis emmi. Sana da bir litre benzin ısmarlayayım. Birkaç litre. Gel. Hoppa. Of. Döner. Oha. Ya polisimizin başımın üstünde yeri var ya. En üstte kal. Polis emmi. Kal burada. Dur diğer polis emmi geçti değil mi? Öbürü geçmiş miydi? Biri geçti değil mi? Aynen. Dur bakayım. Aynen geçmiş. Kal dostum burada. Ay dostum diyorum. Emmi polis emmi. Kal burada. <laughs> Lan ne desek elimizde kalır. Kal. Çakma E30. Bence çakma E30 yani. Siz ne dersiniz bilemiyorum ama bence öyle. Bakalım bu ne yapacak şimdi. Ver gazı. Dur. Aa buradan başlayacağız dur. Bak şu çıkıntıya hedef alıyorum. İlk gün, ilk arabadan beri. Siz de öyle anlarsınız tamam mı? Bak şuradaki çıkıntı. Saman gibi bir şey var. Oradan başlıyorum hep.
Bence bu bizim 5 tondan daha güzel gibi. Oha oha. Ne yapacağız şimdi? Dik durarsa devam ederim. Dik durdu mu? Allah hala geliyor taş. Bu geçti mi geçmedi mi? Bence ikinci bir şans hak etti be. He? Bence ikinci şans hak etti aga. Yürü bakayım. Oha geçti. İlk tur. Lan dönsene, dön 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 dön. Yolda dur, yolda dur. Abi en başta sırf W'dan ailemi çekmeyeceğimi söylediğim için gazı bırakamıyorum. Gazı bıraksam söyleyeceğim. Ama gazı bırakamadığım için dönemiyorum. Vay arkadaş, arabayla çalışıyor mu? Çalışıyor ben. Oy. Gidiyor lan. Yanlar bile ha. Harbi sağlammış lan. Dur bunu sürerek götüreyim. Çek el freni dayıcım. Yanlarsın. Yanlamadı. Vay ara, iyisin iyisin. <laughs> HEYELAN modu iyi ya. Bak bunu ne yapacağız biliyor musun aslında? Biraz daha böyle çok yapacağım bu heyelanı. Hani bitmeyecek abi, hiç durmadan gelecek. Aradan kaçmaya çalışacaksın. O da olabilir ha. Aynı yerde hiç durmadan gelecek ama o daha biraz daha yükseltmem lazım olacak. Çözülebilir. Bir düşüneyim. Bir dakika. Nasıl yapabilirim bunu? Şimdi bu dağın neresinden geliyor taşlar? Bak oha. Bak görüyor musun? Bir sürü taş var. <laughs> Dağdan geliyor bak bak, görüyor musun? Taşlara bak taşlara. Dağdan aşağı kaptırın. Koşturun lan. Koşturun köfteler. <laughs> Köfte. Uy bu kadar köfte olduğunu düşünün. Anam ne güzel olurdu. Bütün has kadro doyardık valla. Şu ortası boş kalmış. Keşke şu ortaya da biraz koysaydım ya. Burası çok boş kalıyor. Bak buradan gelmiyor ya. Orada bir boşluk oluyor. O hoşuma gitmedi benim mesela. Neyse gel. Çıkıntıya gelelim. Hazır mıyız? Ay son 4 dur. Oyun kastı lan. Oo iyi kaçtı. Lan spoiler mı çaldı? Aa! Lan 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 lan. <laughs> Çok güzel vurdular lan. Vallahi efsane vurdular. Taş bırakmıyor. Ama geçti. Çok iyi geçti lan. Bak hem dayak yedi hem yolu geçti. Sen bir tanesin ya. Senin gibi 10 tane daha olsun lan. Vallahi olsun ya. Abi çok iyiydi ya. Vallahi benim çok hoşuma gitti ya.
Oh rahatladım. Vallahi rahatladım. Hem geçti hem dayak yedi. 10 numara 5 yıldız. Biraz ışığı yanıyor ama olsun, o kadar ışık yanar. Ana taşı bırakmamış da taşı da yanında gezdirmiş. Adam ya. Vallahi adam. Seviyorum lan bu arabayı. Bu arabayı hangi videoya koysam güzel gidiyor. 2-3 gün önce de bunu bir videoya koymuştum ama yeni seride. Bayır çıkma tırmanma. Güzelsin. Geç. Bu aralar fark ettiyseniz bayağı yeni seri geldi. Hani bir böyle bir şey olmuş öyle. Hep aynı şeyler gelmeye başlamış gibi olmuştu. Zaten yorumlarda görüyordum. Fero hani bir şeyler yani olsun. Dedim ki aga yazın bana ne yapayım mesela. Bunu Rüstem yazdı bana. Aa bak HEYELAN modu yap. Böyle böyle. O 5 şey var ya. 5 ton. Abi bunu böyle değil de yoldan sen hızlı gitsen arabanın üzerine yukarıdan taş gelse falan öyle bir şey yapabilir misin diye yazdı. 2 gündür 3 gündür böyle bir böyle düşünüyorum lan ne yapabilirim? Öyle bir şey yapabilir miyim diye acaba. Hani nasıl yaparım diye. Sonra haritalaştırmaya başladım. Sonra bu haritayı hatırlamışsınızdır. Cemal'in tırıyla hani bir yük taşımıştık burada, hatırlıyor musunuz? Bak şuradaki. Bak şuradan çıkana kadar canımız çıkmıştı. Ha, o harita bu. Ulan dedim ki burada yapabilirim acaba. Sonra denedim. Oldu da lan. Fena da olmadı. Ulan dedim madem yapılabiliyor yapayım dedim aga. Güzel oldu diye düşünüyorum. Değil mi? Sen ne yapıyorsun burada? Dur şu başlama noktasına gidelim. Bir dahakine buraya başlama noktası için böyle bir çelenk mi ya ne diyeyim. Ondan da bırakayım da. Tam olsun yürü bakayım. Buradan mı zıplasak? Ha, ilk tur yavaş kaldı. Dedemiz geç bakayım. Allah geçti mi geçti. Adamsın lan dede. Allah yapma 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 yapma. Bir dakika bu kaçabilirdim kaçamadım. Bir anda böyle bir daldım yani böyle bir daldım böyle dalgınlığıma geldi. Dedim ki gittim lan düz bir şekilde. Taş çok erken geliyor onu anladık. Bir dahakine taşı ona göre yapmamız lazım. Yolda kaldıysa yolda kalan araba ikinci tur yapalım. Yani ikinci kez yapalım, iki kez yapalım. Mesela bu araba yolda kaldı. Yani ne düştü ne geçti. Öyle yapalım. Geçene kadar 2-3 tur böyle verelim. Öyle yapayım mı chat? Ya şimdi ilk bölüm olduğu için ne yapacağım ben de bilmiyorum açıkçası. O yüzden size danışmak istiyorum. Yazarsınız yorumlara ona göre yaparım. Mesela bak şimdi düştü artık yapacak bir şey yok. Bu saatten sonra kaybetti bu. Ama düşmeseydi yolda kalsaydı bunu ikinci tur yapardık. Güzel olurdu. Şimdi esasında hep gaz vermek olduğu için. O yüzden öyle olur. Neyse. Kaybettin dayı gel. Yavaş gel. Yavaş gel. Yavaş gel. Yavaş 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 oğlum yavaş. Bunu kim böyle sinirlendirdi ya? Bayağı hızlı geldi ya. Dede gel dede. Gel bir litre şeyimizi iç. Benzinimizi iç. Dedeye bir az şekerli tüp bağlayayım bakayım. Benden lan bu dede. Bu dede benden geç. <laughs> Gel bakayım dede. Oy şimdi. Ne zamandır görmüyoruz değil mi? Tıkır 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 tıkır. Bu da aa bir dakika. Alt miydi? He. Nasıl?
Öbürü nerede? Shift F. Yok. Aynen F. Shift D de bak. Dur lan, bu değil. Ha dur. <laughs> Çok iyi değil mi? Öbür neymiş? Alt G. Ha Shift G. Uy eğire bak. Abi çok iyi değil mi ya? Şuna bak bak şimdi izle. <laughs> Yüksel. <laughs> Abi ben bu tarz şeyleri çok... Gerçekten benim kanala gidin. İlk short videolara bakın. Eğirli arabalar var ha. Biliyor musunuz hiç? Hiç onlara baktınız mı? Bir tane renkli bir eğirli arabamız var mesela bizim. Doğrusu vardı bizim. Burkay diye bir arkadaşım var. Yani arabacı böyle. Biraz araba çok sevdalısı bir insan kendisi. Onun bir tane Jelibon adını verdiğimiz bir arabası vardı. Sonra arabaya gitti sattı. Corsa aldı. BMW aldı. Neler neler vardı ya. Allah. İyi uçtu. Baba. Bence gitti aga. Gidiyor mu? Gidiyor. Öbürü gitmiyordu. Bence bu gidiyor. Tamam bu da geçti aga. Kim ne dersin? Giderim oraya bırakırım. Adam adam. Araba görün lan. Selamünaleyküm. Olan minnoşu oldu. Niye gidip minnoşu vurun oğlum? Minnoş suçu ne? Taşı da getirmiştim minnoşu vurmak için. Hem kendi gelen taşı getiriyor. Olsun. Bu ne lan? Ana burada bir araba daha varmış. Ben bunu unuttum ya. Dizmeyi unutmuşum abi arabayı. Yapıştır bakayım. Dur. Erken yapmışım, dur şuradan. Yürü. Üf, bir de bağırıyor. Ana bunda da zıplama falan var galiba. Oy arada abi aşağı düşme. Düşme. Çok güzel geçmedim ilk testten, ilk bölümden. Abi 10 numara geçti ya. Tamam dur dur yeter. Vallahi yeni seri benim çok hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir de. Hemen like patlatın, yenisini yapalım abi. Ticarileri yapalım. Bak bu benim tırmanmadan daha çok hoşuma gitti. Tırmanma bu kadar hoşuma gitmemişti ama. O da güzeldi ama bu daha güzel bir hoşuma gitti. Sizin de hoşunuza gitmiştir inşallah. Araba yamuldu. Gel. Arabanın üstü önce altı sonra geliyor. <laughs> Hayır hayır gelmiyor kardeşim. Gel bakayım Van. Valla bu Van'la biraz daha mı erken başlasam? Yani şey başlasam ya. Yakın. Abi bu araba yavaş zaten, tamam mı? Dur, bunu ticarilerle bir mi yapsaydık ya da? Ben seni niye koydum ya? Ben bunu normalde burada yapmıyordum ki. Neyse. Bugünlük yapalım. Araba içine... Ulan orta kapıdan taş girdi içine. Arka kapıdan çıktı araba düşmeye. Bir daha yapacağım, hoşuma gitti. <laughs> Allah hoşuma gitti. Dur içeriden yapayım hatta.
Allah! Geliyorlar lan, geliyorlar, geliyorlar. Vay arkadaş. Gidiyor mu gidiyor sonuç olarak. Sonuç odaklı konuşursak araba 10 numara gidiyor. Kalite. Kalitenin soy ismi. <laughs> Araba yamuldu biraz ama olur öyle şeyler be. Dert etmiyoruz, pert ediyoruz. İşimiz pert etmek. Dur, tamam. Evet dostlar, bence video güzel oldu. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamını gelmesi istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Seviliyorsunuz. Bay bay. Hadi bakayım. Güzel bir like patlatın ki hemen ticarileri yapak. Hadi bakayım yani. <laughs>